Evet, şu anda Vakıflı sofrasındayız. Kış hazırlıkları full gaz devam ediyor. Evet, turşular için acurlar, salatalıklar hepsi hazırlanmış. Ee, turşular yapılacak kış için, satmak için. Eviniz için turşularınızı Vakıflı sofrasından alabilirsiniz. Bakın şu anda kış hazırlıkları efendim devam ediyor. Yine evinize her türlü alışverişi, nar ekşisi, organik zeytinyağı, tahin, pekmez, salça, biber salçası, tüm baharatlar hepsi organik doğadan geliyor. Hepsi tamamıyla saf ve katkısız. Bunları da buradan alabilirsiniz. Şu anda mutfağa doğru ilerliyorum. Vakıflı sofrasında. Mutfak muhteşem. Şu anda.